Ne atarsın?
Evet, Yunus şimdi penaltı kazan at vurucu kullanacak.
Ne atarsın?
üçte, üçte üç yaparsa Marlboro alacak. Biz de burada onunla beraberiz. Bursadayız. Kültür Parkı'nda Luna Park'tayız, evet. Yunus ısın, ısınmadan vurma.
Dur bir.
<laughs> Aa, birinci de kaybetti daha.
Atsam oğlum öteki üçü.
Gol atamamış, bitmiş. <laughs> iki milyon çöpe gitti. Çarpışan araba bir yedi yüz elli iki milyonu çöpe attı ya. <laughs> Evet Yunus, bir de bir kaçırdınız, neler hissediyorsunuz?
Yemin ederim topta hile var. Allah belanı versin bak.
Nasıl?
Top. İnanmıyorsan git bir daha dene sen. Yok ben her topa falso verdim, top direkt kalecinin üstüne gitti.
Nasıl?
Allah belanı versin.
<laughs> Bu kazanmış, kaçırdı bekliyormuş ya.
Orta kalecine çektim ben bunu.
<laughs> Yavşak biz benim para gitti amına koyayım. <laughs>
Al orayı ne güzel satacaktık. beş milyon alacak.
Yaramızsın.